Merhabalar, Doktor Taylan Erdem Şahin, Alanya Anadolu Hastanesi'nde kardiyoloji uzmanı olarak çalışmaktayım. Bugün sizlere kalp krizi ve pandemi döneminde kalp krizi geçiren hastaların durumu hakkında kısaca bilgi vereceğim. Ee, Türk Kardiyoloji Derneği tarafından ülke genelinde yapılan Türk M I iki çalışmasına göre pandemi döneminde kalp krizi gerekçesiyle hastaneye başvuran hastaların sayısında pandemi öncesi döneme göre yüzde kırk yedi nokta bir oranında azalma saptanmıştır. Bu çalışma bize pandemi döneminde kalp krizi geçiren hastaların neredeyse yarısının virüs bulaşabilir korkusuyla hastaneye başvurmadıklarını göstermektedir. Kalp krizinde acil tanı ve tedavinin hayati öneme sahip olduğu düşünülürse bu çalışma bize çok büyük bir sağlık problemiyle karşı karşıya olduğunu göstermektedir. Kalp krizi nedir? Belirtileri nelerdir? Kalp krizi, kalbi besleyen koroner arterlerin plak yırtılması nedeniyle oluşan pıhtılar ile tamamen tıkanması, tıkanan damarın beslediği bölgedeki kalp kası hücrelerinin hasar görmesidir. Tıkanan damarın beslediği bölgedeki kalp kası hücreleri on beş yirmi dakikanın sonunda hasar görmeye başlamaktadır. Damar açıcı tedavi ile başlangıçta geri dönüşümlü olabilen bu hasar on iki saatin sonunda maalesef geri dönüşümsüz olmaktadır. Kalp krizinin belirtileri nelerdir? Göğüs ön duvarında iman tahtası dediğimiz bölgede yanıcı, sıkıştırıcı baskı tarzında bazen kollara, bazen çeneye, bazen sırta yansıyan ağrılar ile kendini göstermektedir. Peki bu belirtileri gösteren hastalar ne yapmalıdır? İlk yapılacak şey yüz on iki aramak olmalıdır. yüz on iki tarafından bu hastalar en yakın koroner anjiyografi yapılabilen bir merkeze nakledilmeli. Kalp krizine neden olan damarın bir an önce açılması gerekmektedir. Alanya Anadolu Hastanesi olarak koroner anjiyografi ünitemiz ile yedi gün yirmi dört saat bu hizmeti bölge halkına verebilecek durumdayız. Sonuç olarak kalp ve damar hastalıkları tüm dünyada hala ölüm nedenleri arasında ilk sırada yer almaktadır. Kalp krizi ihmal edilebilir veya virüs bulaşabilir korkusu ile ertelenebilir bir sağlık problemi değildir. Kaldı ki Alanya Anadolu Hastanesi olarak Covid on dokuz pandemi sürecinde gerekli tüm koruyucu önlemleri almış bulunmaktayız. Bu nedenle hastalarımız güvenle, korkmadan hastanemize başvurabilirler. Herkese sağlıklı günler dilerim.